Evet sevgili dostlar, herkese selamlar, saygılar. Yine yollardayız. Ramazan öncesi son sürüşümüz galiba. Cumartesi Ramazan başlıyor. Geçenki videoda da bahsetmiştim. Bisikletçilerin yanından araçların geçmesi mevzusunda. Ama gördüğünüz gibi bugünlerde nedense hep böyle sıfır geçiyorlar. Benden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama ben tabii en sağdan gidiyorum, yani yapacak başka bir şeyim yok. Tarladan gidecek halim de yok. Sonuçta bu bir helikopter değil ki. Hemen kaldıralım da. Uçamıyoruz yani, kanatlarımız yok. Kusura bakmayın. Evet, arkamıza baktık. Kimse gelmiyor. Yine bu asfalt kazıntısının yanındayız. Sağ tarafı çok pis yani, inanılmaz. Taşlar, camlar. Mecbur sol tarafından gidiyorum, çizgi üstünden. Gördünüz bak, şişe kırılmış orada. İçine girsem Allah korusun. Hem lastiği yarar. Lastiği yarması bir şey değil. Canımızdan oluruz ya. Allah muhafaza. Bak böyle geçecek bak. Normalde böyle geçmesi lazım. Saygılı efendi insan böyle yapar. Bak. Biraz dinlendirelim kendimizi. Sağdan gelen var mı? Yok. Evet, zirveye az kaldı. Şu kavşaktan döneceğiz. Burası Korudağ. Keşan'ın en yüksek noktası. Zaten buradan sonra da Gelibolu. <laughs> Oo. Şu bozuk yola girmeyeyim dedim ama arkadan kalabalık grup geliyor. Adam bak neredeyse beni burada ezecek ya. Ve buradan geçerken duracakmış gibi gitmiyor.
Neyse. Biz yolumuza bakalım. Evet, sağdan gelen yok. İniş başlasın. Rüzgar bir tersten bir düzden geliyor. Şu an rüzgar çok ters esiyor tam kafadan. Beni çok zorluyor. Bugün biraz yavaş bir tur oldu. Her türlü rüzgar yedim. Üstelik Korudağ'ından aşağı inerken bile yan rüzgarlar vardı. Dengemi çok bozdu. Hızlanamadım bile. Çip krizi, enerji krizi, yok konteyner krizi. Allah sonumuzu hayır etsin. Bütün bunlar geçici şeyler. Hayırlısıyla bakalım, inşallah atlatırız.
Hep bunu yapmak istemiştim. Bravo, bravo. Bizim Koşan Keşan koşuyor ya. Biz de koşacağız inşallah. Cumartesi akşam saat 5.30'da Tartan pistin açılışında. İnşallah havuzumuz da yakında açılır. Önce yüzeriz. Sonra bisiklete bineriz. Sonra koşarız. Eyvallah taksici abi. Şehre yaklaşınca rüzgar kesildi, biz de bastırdık tabi. Bugünlük de bu kadar. İzlediyseniz teşekkür ederiz. Çok yorulmuşum. Hoşça kalın. Sporla ve sağlıkla kalın diyelim.